Evet, merhabalar. 23 Kasım'ın sürprizi Volkswagen cephesinden geldi. Volkswagen modellerinde ciddi fiyat artışları oldu. Zaten matrah değişimi öncesi böyle bir zam beklentimiz vardı. Tarihi belirsizdi. Bu tarih 23 Kasım olarak belirlenmiş. Solda 23 Kasım, sağda da 5 Ekim fiyatlarını görebilirsiniz. Bu arada bir fiyat değişikliği olmamıştı ama maalesef sert bir zamla karşımıza çıktı. Serinin zirvesine baktığımızda artık opsiyonlar dahil olmadan 1 milyon sınırı da aşılmış oldu. Özellikle ÖTV matrah düzenlemesi öncesi tüm firmaların fiyatlarını yukarı doğru tırmandırdığını görüyoruz. Bu gidişte matrah düzenlemesi olsa bile pek de bir etkisi olmayacak gibi gözüküyor. Özellikle uygun fiyatlı manuel şanzımanlı versiyon tabii ki görece uygun fiyatlı ÖTV diliminden etkilenecektir diye düşünüyorum. Bakalım bu etkilenme ne kadar olacak? Evet, diğer Volkswagen ürünlerinde de benzer şekilde 25.000 lirayla 30.000 lira arasında fiyatlar yukarı tırmanmış oldu. ÖTV matrah değişimiyle ilgili tarih 1 Aralık verilse de sanırım bu tarih biraz öne çekilecek gibi duyumlar alıyoruz. Bu konuda sizlerin herhangi bir duyumu varsa yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.